Evet, hepinize merhabalar, ben Ferhat. Bugün sizlere Instagram hesabı nasıl açılır bunun yanıtını vermek isterdim ama bunun yanıtını maalesef veremiyorum. Tabii ki de bir sürü yöntemler var fakat bu yöntemler artık çalışmıyor. Ben size bugün sadece şundan bahsetmek istiyorum. Artık form gönderirken bir hatayla karşılaşıyoruz ve bu hatayı sizlerin gözü önünde artık yeneceğiz hep birlikte. Bakalım, böyle bir formumuz var, görüyorsunuz. Hayır diyorum. Şu an kişisel hesap olduğu için hemen formu dolduruyorum sizlerin gözü önünde. Bu benim kapanan hesabım ve bir yıldır kapalı ve kişisel hesabım, sayfada değil. Buraya hemen e-posta adresimi yazıyorum. Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Türkiye. Evet, gördüğünüz gibi şu an formu tamamladım ve gö- gönderiyorum. Gönder butonuna bastım ve böyle bir yazı geldi. Bir değerlendirme talep etmek için hesabını onayla. Ee, ama hesabımı nasıl onaylayayım? Hesabım kapalı değil mi sonuçta? Evet, bu şekilde yaparak formumuzu gönderemiyoruz. Fakat e, ben burada e-posta adresini tamamen değiştirirsem formu gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya da e, sadece baş harfini büyük yaparak formu gönderebiliyoruz. Ben denemeyeceğim çünkü spam altına düşmesini istemiyorum. E, deneyebilirsiniz. yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Tabi tekrardan böyle bir yenilik gelip e, bu da fixlenmezse eğer e, bu yöntem şu anda çalışıyor. Çalışıyor derken form gönderiliyor arkadaşlar. Hesabınız açılır açılmaz bilemem. Bir de benim medya portalım var diyenler var arkadaşlar. Onlara kesinlikle inanmayın. Kesinlikle para tuzağı. Neden para tuzağı? Çünkü arkadaşlar e, ben Facebook'la iletişime geçtim. İşte şöyle yaptım, böyle yaptım, hesabınızı şu kadar ücret karşılığında açarım, bana ulaşın gibi şeylere inanmayın arkadaşlar. Neden mi? Çünkü ben de Facebook ile iletişime geçebiliyorum ama hesap açılmıyor. Neden açılmıyor? Çünkü onların da görüştükleri kişi reklam departmanından arkadaşlar. Ee, hemen size örneğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben şu an Messenger hesabıma girdim. Facebook Messenger. Hatta inanmayanlar var ise sayfayı yeniliyorum. Kesinlikle böyle öğe denetlidir, işte Photoshop'tur, böyle bir şey yok. Şu an videoyu duraklatmıyorum gördüğünüz gibi. Şu an sayfamı yeniliyor. Ee, biraz internetim yavaş sadece, o kadar. Ee, sayfa yenilensin. Ee, bu şekilde insanlara kesinlikle paranızı kaptırmayın arkadaşlar. İşte ben şöyle yaptım, işte böyle yaptım falan filan da. Ha, geldi. Facebook e, Business Support, e, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Yanlış okuduysam kusura bakmayın. E, böyle bir mesaj geldi arkadaşlar. E, bakın bana evet yardımcı oldu ama fakat bu reklam departmanı, ben hesabımın kapandığını söyledim. Bir senedir açılmıyor işte. Instagram hesabımızın açılması sizin için ne kadar önemli anlıyorum Ferhat Bey. Kapatılan Instagram hesabım için bir başvuru bulunmanız gerekiyor. Bulunuyorum. İşte aldığım hataları vesaire gönderdim. Bu formdan başka bu konuda başvuru mecrası bulunmamakta.
Başka bir sorununuz var mı? Vesaire. Ben, ben e, bu hesapla, bu Facebook hesabıyla e, bayağı bir görüştüm. Bundan önce de görüşmüştüm. Sizlere onları da göstereyim. Sonra işte e, kimseye paranızı kaptırmayın diye söylüyorum arkadaşlar. E, ortada bir sürü sahtekarlar var. E, görüyorsunuz. Evet, burada bana yardımcı olmak istedi. İşte uygulamayı sil, yeniden yükle, işte şöyle olsun böyle olsun. Ben hata aldığımı söylemiştim ona. Bakın. İşte böyle bana bir şey göndermiş. Bakalım. Ha, burası reklam destek hattı. Ben yine size şu an en güncel şekildeki form kullanımından yardımcı olmak istedim. Ben buna karar veren takımda değilim. Bu prosedürü belirleyen takımda da değilim demiş. Ben bayağı bir, e, bir şeyler göndermiştim. Hatta bakın e, sahtekarların videosunu da göndermiştim. İşte bakın bunları açıyorlar falan diye. E, bayağı bir görüşme sağladık arkadaşlar. Ve maalesef ki hesabım açılmadı. E, sizlere demek istediğim şöyle, işte ben Facebook'ta iletişim, iletişime geçiyorum, şöyle yapıyorum, işte bilmem ne yapıyorum, işte gelin bana para verin, ben sizin hesabınızı açayım. Bu tabiri kullanan kişilere kesinlikle inanmayın arkadaşlar. E, Facebook'la iletişime siz de geçebilirsiniz fakat hiçbir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü Facebook sadece reklam departmanı üzerinde sizlere destek veriyor. Canlı destek veya mail desteği var aynı zamanda. E, o yüzden e, boşuna işte kimseye paranızı kaptırmayın. İnşallah hesabınız form yöntemiyle açılır. E, fake fotoğraflara falan inanmayın. İşte aralıyorlar, işte ben e, iletişime geçtim, işte şöyle yaptım. Bu tür şeylere kesinlikle inanmayın. İnşallah form yöntemiyle e, göreceksiniz. Hatta ben size kendi hesabımdan değil de başka bir hesapla deneyeyim. Bakayım gönderecek mi? Şu an Ferhat yazdım sadece kullanıcı ismini. Şu an evet gönderdi arkadaşlar. Yani farklı bir e-posta yazarak veya e, e-postanın baş harfini büyük yazarak e, maile formu gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her neyse, hesabımı açarsam eğer tekrardan bir video çekeceğim sizlere yardımcı olmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.